Almanya'dan akrabalar arıyor. Hayır, yani seni kısa istedi, onu kısa yapacak. Arkadaşlar şöyle döner misiniz? Şöyle bak, gel böyle. Bir dakika. Evet, dizilin. Evet, dizilin vallahi.
Gün batımına doğru sürüyorum bisikletimi. Gökyüzünün o davetkar kızıllığına. Yakalamak için var gücümle asılıyorum.
11 yaşında üyemiz de var, 60 yaşında üyemiz de var. Bir bisiklet topluluğuyuz. Kurulduğumuzdan bu tarafa 9-10 tane aktivite gerçekleştirdik. Bisiklete dair derdi bisiklet olan insanlarla Samsun'da güzel şeyler yapmak istiyoruz. Sahil sürüşü şeklinde başladık. Yani bir 5 kilometreyle başladık. Daha sonra hep açtığımız etkinliklerle işte bunu Bandırma vapuruna uzattık. Peyderpey yani. Bir tırmanış koyduk araya. Atakum'un içinde bir köye çıkarak tırmanış tecrübe etmelerini sağladık. Havaalanında bir mekana gittik. Toplamda 60-65 kilometreydi gidiş dönüş. Bugün de buraya geldik. Tekkeköy mağaraları bizim severek geldiğimiz bir rota. Düz olması münasebetiyle. Bir de buranın tarihi dokusu bizi gerçekten cezbediyor. Samsun'da bisiklete dair güzel işler yapmak istiyoruz. Örneğin şu an proje aşamasında olan önümüzdeki eğitim öğretim sezonunda ilkokul 4. sınıf öğrencilerine bisiklet sürmeyi öğreteceğiz. Yani klavyeye dokunan elleri alıp bisiklet gidonuna koyalım istiyoruz. Buranın tarihine bakıldığı zaman milattan önce 60 bin ile 10 bin yılları arası.
Bu kadar uzağa ilk kez gelişim. Bir de bunun dönüşü olacak. Toplam 56 kilometreymiş. Bunu da araştırdım. Yani bu sıcakta biz gelebilir miyiz? Dönebilir miyim? O kadar çok tedarikli yanıma şeyler aldım ki yollarda kalırsam bir şey olursam falan ama çok güzel geçti sürüşümüz. Hocalarımız çok iyi. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Yaşınız kaç olursa olsun ve dün inanın ben 60 yaşıma girdim. Bugün ben kendimi ödüllendirdim.